Friends karakterlerini psikolojik açıdan incelediğimiz yeni bir seri başlatıyorum ve ilk bölümde tabii ki ilk sırada olmaması mümkün olamazdı. Monica ile başlıyoruz. Monica'nın kontrol arzusu aslında hiçbir şeyin elinden kayıp gitmemesi için duyduğu bilinç dışı bir çaba. Çocukluğundan beri Ross'la kıyaslandığı için ancak mükemmel olursam sevilirim inancını öğrenmiş biri. Bu yüzden düzen onun için sadece düzen değil, sevilebilir biri olmanın ön koşulu. Bir hata yaptığında iç sesi acımasızlaşıyor çünkü annesi sağ olsun iyi olmak değil hiç hata yapmamak üzerinden var olmayı öğrenmiş. E, anne demişken Freud'u da ekleyelim. Monica, Freud'un anal karakter dediği aşırı kontrol, mükemmelliyetçilik ve düşük öz şefkatle aynı çizgide buluşuyor. Temizliğe sığınması anksiyetesini regüle etmenin bir yolu. Belirsizliği tolere edemediğinde elini işe vuruyor çünkü etrafı temiz tutmak kafasındaki dağınıklığı susturuyor. Bu yüzden Chandler evi toparladığında kendisini rahatsız hissediyor. Bu hijyen takıntısı değil, kontrolün kaybı, yani benlik bütünlüğünün kaybı gibi hissettiriyor. Ve tüm bunların ortasında sevdiklerine yemek yaparak şefkat göstermesi o bastırılmış sevgi arayışının en sıcak dışa vurumu bence. Yani Monica'nın yemek yapma tutkusu sevilmeyi doyurma çabasıyla bağlantılı olabilir. İkinci bölümde hangi Friends karakteriyle devam etmemi isterseniz yorumlarda buluşalım.